Herkese merhabalar. Bugün yeni bir TMT yani Teknoloji, Mobil ve Trendler programıyla karşınızdayız. Ben Çiçek Çizmeci. Bugün yine dünyadaki ve Türkiye'deki gelişmeleri konuşacağız. Bugün artık Mart'ı sonlandırıyoruz. Mart'a veda ediyoruz. 2023 senesi hızlı geçiyor. Bir yandan depremin üzerinden 40'ı aşkın, 48'i aşkın gün geçti. OpenAI'ın GPT-4'ü yayınlamasının üzerindense 12 gün geçti. İnanılmaz fazla olayın olduğu, çok fazla gelişmenin olduğu özellikle teknoloji dünyasında bir senenin içerisindeyiz. Geçtiğimiz hafta GPT-4'te tanıtıldığında neler olduğunu konuşmuştuk. Tabii şimdi Google durur mu böyle olunca? Tabii ki durmadı ve o da ChatGPT, daha doğrusu GPT-4'ün rakibi Bard'ı kullanıma sundu ve neler yapabildiğini şimdi konuşacağız. Google'ın dediğim gibi ChatGPT rakibi Bard geçtiğimiz ay tanıtılmıştı. Arama devi bu yapay zeka sohbet aracı Bard'ı aslında kullanıma yavaş yavaş açmaya başladı. Öyle ki ben de bir mail aldım Google'dan, dilerseniz bekleme listesine girebilirsiniz diye. Şu anda Amerika'da ve İngiltere'de bazı kullanıcılar için açıldı ön izleme sürümü. Google bu sohbet botunun arama motorunun yerini kesinlikle almayacağını söylüyor. Ve herkese açılma tarihiyle ilgili olarak da herhangi böyle bir tarih vermedi. Ne zaman açılacağı şu anda bilinmiyor. Dediğim gibi dilerseniz bekleme listesine katılabilirsiniz. Peki neler yapabiliyor? Gelin ona bakalım. OpenAI'ın ChatGPT'si, Microsoft'un Bing sohbet robotu gibi Bard da kullanıcılara metin tabanlı yazılarla yine metin tabanlı çıktılar sunuyor. ChatGPT, Bing ya da Bard gibi yapay zeka sohbet botlarının yanlış bilgiyi veya hiç olmayan bir bilgiyi gerçek gibi sunabileceklerini de göz önüne alan Google ve bu konuda çok çok bu konuya önem veriyor ve endişeleri de yüksek. O yüzden Bard'ın arama motorunun yerine geçmeyeceğini de söylüyor ve onun altını çiziyor. Yazılım devi ayrıca Bard'ı daha çok aramanın tamamlayıcısı olarak konumlandırıyor. Dolayısıyla Bard fikir alışverişinde bulunulan, taslaklar oluşturulabilen veya sadece sohbet etmek için kullanılacak bir araç olarak görüyor. Bard projesinin liderleri de şöyle diyorlar: insanların üretkenliklerini arttırmalarına yardımcı olacak, fikirlerini hızlandıracak ve meraklarını körüklemeye yardımcı olacak bir araç olduğunu söylüyorlar ve bunun bir erken bir deney olduğunu söylüyorlar. Bu şekilde tanımlıyorlar.
Ayrıca yanlış bilgi üretme konusunda da dediğim gibi oldukça da endişe duyuyorlar. Film tavsiyeleri yapabiliyor verdikleri bir örnekte ya da bir çocuğun bowling oynamaya nasıl teşvik edileceği sorusuna da yine cevaplar veriyor. O cevaplarda da işte neler yapılması, bir çocuğa nasıl davranılması gerektiğinden bahsediyor. Google'ın yapay zeka botu her kullanıcı sorgusu için 3 yanıt üretiyor. Bu yanıtların içeriğindeki çeşitlilik az ve her yanıtın altında kullanıcılara o konuyla ilgili Google aramasına yönlendiren bir butonda yer alıyor. The Verge haber ajansının yapmış olduğu testlerde Bard'ın halüsinasyon görmeye meyilli olduğunu belirtiyorlar. Bard'ın bazen bağlamdan koparak doğru yanıtlar vermediğini, yanlış bilgiler ürettiğini söylüyorlar. Bununla birlikte Bard'ın cevaplarının daha kısıtlı olduğunu ve söylemlerini bazen tek bir kaynağa dayandırdığını da belirtiyorlar. Bu arada biliyoruz ki geçtiğimiz haftalarda GPT-4 tanıtılırken aslında 7 ay öncesinden bitmiş GPT-4 ve Microsoft'ta Bing'i kullanıma zaten açmıştır, senelerdir kullanıyorduk ama GPT'yi içine dahil ettiğini söylüyordu. GPT 3.5 zannediyorduk. Halbuki bir süredir GPT-4 destek veriyormuş Bing'e. Bard da Google'ın LaMDA isimli, yani nasıl ki OpenAI şirketinin ChatGPT isimli bir sohbet botu var. O sohbet botunun destekleyen, ona güç veren GPT modelse Google'ın da sohbet botunun ismi Bard ve Bard'a da güç veren LaMDA. Şu ana kadar kullananlar genel olarak Bard'ın ChatGPT'nin biraz gerisinde kaldığını söylüyorlar. Hatta işte bazı örneklerde de pek iyi sonuç vermediğini söylüyorlar. Ama bu yarışta herhalde bir kazanan değil ama pek çok kazanan olacaktır. Eminim ki Google'da, Microsoft'ta, OpenAI'da hani bu yarışta önü alan şirketler arasında, bu şirketlerin dışında da zaten pek çok şirket de türeyecektir. Zaten şu anda hali hazırda var. Örneğin özellikle böyle yaratıcı insanların, yönetmenlerin, fotoğrafçıların bu ara kullandığı başka bir yapay zeka var. O da metinden resim üretiyor. DALL-E'den bahsetmiyorum çünkü DALL-E'nin gerisi, DALL-E biraz bu bahsedeceğim yapay zekanın biraz gerisine kalıyor. Midjourney'den bahsedeceğiz. Midjourney de bu hafta versiyon 5'ini tanıttı. Bir süredir ben de kullanıyordum. Örneğin bir şirketlere post yaratmak için özel günlerde ya da işte sadece güzel görseller üretmek için, ama bazı konularda yetersizdi. Bunlar neydi? İşte özellikle insanların el ve ayaklarını yaparken zorlanıyordu. Şimdi bu versiyon 5 ile beraber şu anda ekranda gördüğünüz inanamayacağınız kadar kaliteli ve güzel görseller işte bu Midjourney isimli yapay zekaya ait.
Bu aslında işte yani görseller konusunda GPT-4 gibi diyebiliriz. Görsellerin GPT-4'ü gibi diyebiliriz. Kendi adını taşıyan Midjourney şirketinin Midjourney isimli işte bu yapay zeka üretme aracına peki nasıl giriş yapıyorsunuz? Midjourney sitesine girdiğinizde beta'ya katılma diye bir tuşu var. Oraya girdiğinizde de işte üye olup katılıyorsunuz ve bir Discord sayfası açılıyor. Discord sayfasına açıldıktan sonra da oraya slash imagine, slash hayalet yazıyorsunuz ve sonra istediğiniz ne tarif etmek istiyorsanız onu yazıyorsunuz. Mesela burada ben dedim ki Wonder Woman'ı oynayan Gal Gadot yine Wonder Woman kıyafetleriyle olsun ve Versailles Sarayı'nda ihtişamlı bir kapının önünde dursun dedim. Ve portre olarak değil bütün vücudu gözüksün dediğimde mesela böyle bir 4 fotoğraf çıkartıyor. Bu fotoğrafları dilerseniz beğendiğinizi seçebiliyorsunuz ve büyük olarak yükleyebiliyorsunuz. Ya da isterseniz beğendiğiniz bir tanesi var ama onun etrafında farklı çeşit görmek isterseniz de yine farklı sonuçlar da verebiliyor. Dediğim gibi halihazırda zaten versiyon 4'e kadar çok çok iyi resimler üretiyordu. Çok iyi görseller üretiyordu. Öyle ki şu anda maharet aslında en iyi komutu verebilmekte. Çünkü öyle insanların öyle güzel görüntülerini görüyorum ki Cüneyt Özdemir de bahsetti işte Cem Yılmaz'ın görüntülerinden ve onlarla ilgili yaptığı sergiden, işte onları da Midjourney vasıtasıyla yapıyor. Oradaki dediğim gibi en önemli konu da aslında çok çok iyi, kapsamlı, detaylı komutlar yazabilmek. Ne kadar detaylı yazarsanız o kadar daha detaylı görseller elde ediyorsunuz. Peki kurucusu kim? Biraz ondan bahsedelim. Kurucusu David Holz isimli bir girişimci, ayrıca mühendis. Şu ana kadar daha önce Ultra Leap olan, daha önce Leap Motion'dı, şimdi Ultra Leap oldu. Dünyanın en gelişmiş el izleme teknolojisi ama böyle herhangi bir şeye dokunmadan haptik tarzda el izleme teknolojisi geliştiren şirketin de kurucu ortağıydı ama ondan ayrıldı. Ondan önce de bu şirketi kurmadan önce de NASA'nın araştırma merkezi için bir sözleşme imzalamıştı ve nörobilim araştırmaları yürütüyordu başka bir enstitüte. Midjourney'de 14 Mart 2022'de ilk çalışmaya başladı. Yapay zeka programı ve bütün internetteki aslında görselleri kullanarak oradan elde ettiği verileri kendi zekasıyla birleştirerek bize artı kendi komutlarımızı da alarak onlarla Veriler veriyor, çıktılar ve görseller veriyor diyebiliriz. Peki bunu neden kurduğunu söylüyor? Özellikle yaratıcılığı geliştirmek için kurduğunu söylüyor. Ve hiç yatırım da daha almadılar. Sadece kendi koydukları, kendileri fonladılar şu ana kadar. 2023 senesi kesinlikle yapay zeka senesi ve yapay zeka ile ilgili de farklı şirketleri konuşmaya, farklı isimleri konuşmaya devam edeceğiz. Elon Musk'ın, Bill Gates'in yanı sıra işte David Holz gibi, Sam Altman, işte Greg Brockman gibi farklı girişimciler, mühendisleri konuşmaya devam ediyor olacağız. Bunları konuşurken de bir yandan fiziksel hayatımızda da bu hafta itibariyle Formula 1 başladı. Bilmiyorum siz nereden izliyorsunuz ama tarihin şu anda en kalabalık takvimine sahip olan Formula 1 2023 sezonu tüm hızıyla TV Plus'ta başladı. Özellikle son dönemlerde ülkemizde de popülaritesi bir hayli artan Formula 1 hafta sonları TV Plus'ta takipçileriyle buluşuyor. Sezonun ilk yarışında TV Plus'la Bahreyn Grand Prix'e gittik ve Max Verstappen'ın zaferine şahit olduk. Bilmiyorum izlediniz mi? Aynı zamanda uzun süre sonra Alonso'yu da podyumda görmenin heyecanını yaşadık. Sezonun ikinci yarışında da Suudi Arabistan Grand Prix'sinde Red Bull dominasyonu vardı. Yarışa 15. sıradan başlayan Verstappen'in ikinci sıraya yükseldiğini gördük. Sezonun devamında bizi bekleyen heyecanlı yarışları TV Plus'tan izlemeye devam edeceğiz. TV Plus'ta yarışları dilediğiniz yerden ister canlı ister geri alıp tekrar tekrar izleyebilirsiniz. Aynı zamanda TV Plus'tan Euroleague, La Liga, İtalya Serie A, NBA ve çok daha fazlasını takip edebilirsiniz. Bu arada ilk 7 gün ücretsiz deneme imkanıyla yıllık TV Plus paketinizi alabilir ve Formula 1 sezonu boyunca da izleyebilirsiniz. Formula 1 ile hız kesmeden şimdi yine yapay zeka konusuna devam edelim. Çünkü çok fazla gelişme oluyor. Adobe yani Photoshop, After Effects, Premiere Pro'nun uygulamalarının sahibi olan şirket kendi yeni nesil yapay zeka desteğini tanıttı. İsmi Firefly ve bu yapay zeka teknolojisini bahsettiğim Photoshop, After Effects, işte Premiere Pro uygulamalarına entegre etmeye hazırlanıyor. OpenAI firmasının önderliğinde başlayan bu yapay zeka uygulamalarının tabii namı giderek yükseliyor ve farklı şirketler de bu konuda hız kesmeden çalışmaya başladılar bu dünyada geri kalmamak için ve dünyanın en çok kullanılan programlarına sahip olan Adobe'nin programları da artık yeni nesil yapay zeka desteğine kavuşacak. Bu konuda çok heyecanlıyım. Photoshop, Premiere Pro'yu kullanan bir insan olarak bana ne tip yenilikler sunacak, nasıl yardımcı olacak, nasıl yaratıcılığımı geliştirecek açıkçası onu merak ediyorum. Firefly yapay zekası sayesinde milyonlarca Adobe Stock ve açık kaynak görsellerini tarayarak eğitildiğini öğrendik Adobe'nin sitesinden. Ayrıca kullanıcının yine metin komutu vererek onları veri tabanında işliyor ve uyumlu görseller getiriyor Midjourney gibi ve kullanıcı dilediği görselleri videolar üzerinde çalışmalar yaparak kullanabiliyor. Dolayısıyla daha Midjourney'e benzer bir yapay zeka göreceğiz gibi gözüküyor. Bu arada yapay zeka ayrıca kullanıcıya font efektleri, karalama, logo gibi konularda da yardım edebilecek görüntü ve metin oluşturmaya odaklanan yeni üretken yapay zeka modeli olduğunu söylüyor Firefly'ın. Bir yandan tabii farklı özellikle metinden işte metin üretmek, metinden görsel üretmek gibi şirketler çalışmalar yaparken şimdi ilk önce Hyundai yapmaya başladı ama Formula 1 arabalarında da görmeye alışık olabiliriz. Bir yandan fiziksel dünyada da robotlar gelişmeye devam ediyor. Mesela Hyundai elektrikli araçlar için otomatik şarj robotunu tanıttı. Bu gördüğünüz araç kendi kendine gidiyor ve arabayı tanıyor, kapağını açabiliyor, kendisini yuvasına yerleştiriyor ve şarj edebiliyor. Daha sonra kapatıp, kapağı da kapatıp gidebiliyor. Araçtan inmeden böylelikle rahatlıkla şarj etmenize yardımcı oluyor bu robot ve 3 boyutlu kameralar ve yapay zeka sayesinde aslında çalışıyor. Bu hem işte evinizde de kullanabileceğiniz hem istasyonlarda kullanılabilecek çok faydalı bir robot olduğunu söyleyebilirim. Geçtiğimiz hafta ben de elektrikli bir arabayla uzun yol seyahati yaptım ve fırtına vardı dışarıda. Fırtına varken dışarı çıkıp o işte istasyonda bu işte şarj aletini takmak zorlu olabiliyor. Dolayısıyla bunu benim yerime yapabilecek birinin olması ve akıllı bir robotun olması da beni çok memnun etti. Bu arada bu robot 31 Mart ve 9 Nisan tarihleri arasında 2023 Seoul Mobility Show'da sergilenecek ve daha sonra seri üretime geçerek dünyanın birçok ülkesinde şarj istasyonlarında kullanılmaya başlanacak. Bu da güzel haber. Microsoft'un bu arada Bing isimli arama motorunu bilmiyorum. Daha önce kullanıyor muydunuz? Ne yalan söyleyeyim, ben Google'ı daha fazla kullanan bir insandım ama tabii şimdi GPT-4'ün de geldiğini öğrendikten sonra Bing'i kullanmaya hevesliyim. Bu arada bir açıklama oldu. Artık DALL-E'yi de eklediklerini söylediler. Yani artık görseller de üretebilecek. Bunu da şaşırmadım aslında bunu gördüğümde bu haberi. Neden? Çünkü Midjourney'e benzeyen bir model üretiyorlar. Midjourney bir yandan DALL-E'den çok daha gelişkin olduğunu söyleyebilirim. Yani iki tane aynı komutu DALL-E'ye ve Midjourney'e verdiğimde Midjourney çok daha görsel olarak güzel, daha yaratıcı görseller üretebiliyor DALL-E'ye göre. Dolayısıyla buradan anlıyoruz ki OpenAI şirketi ve Microsoft şirketi DALL-E'yi de Midjourney olan yarışta kesinlikle geri kalmasını istemiyor ve o yarışta da ben varım diyor.
Peki ne yapabileceksiniz? Yani Microsoft'un Bing isimli bu arama motoruna girdiğinizde herhangi bir çizmesini istediğiniz bir görseli yazacaksınız bir metin olarak ve o size görsel olarak size getirecek. Tıpkı Midjourney'deki. Şimdi sadece görsellerden, metinlerden konuştuk ama heyecan verici aslında bir yapay zeka daha var, bir şirket daha var. O da metni videoya dönüştüren bir yapay zeka. İsmi Runway ve ikinci versiyonunu yayınladı. Runway'i eğer daha önce duymadıysanız firma arka planı kaldırma, poz algılama gibi yapay zeka araçlarına uzmanlaşmış web tabanlı bir video düzenleyici sunuyor. Şirket ayrıca metinden görüntüye yapay zeka modeli olan Stable Diffusion'ın geliştirilmesine de yardımcı oldu. Ve ilk yapay zeka video düzenleme modeli Gen 1 Şubat ayında duyurulmuştu. Şimdi Gen 2 ise sıfırdan video oluşturmaya daha fazla odaklanmış gibi görünüyor. Fakat dikkat edilmesi gereken birçok yan var. Öyle ki Runway tarafından paylaşılan demo klipler kısa, biraz daha dengesiz ve kesinlikle foto gerçekçi değil şu anda. Ayrıca erişim şimdilik oldukça sınırlı. Denemek isteyenler varsa eğer Runway'in Discord aracılığıyla Gen 2 için bir bekleme listelerine kaydolmaları gerekiyor. Öte yandan şirketin sözcüsü de Runway'in önümüzdeki haftalarda geniş erişime açılabileceğini söyledi. O yüzden ben takipteyim. Eğer sizin de dikkatinizi ve çektiyse, hoşunuza gittiyse siz de takip edebilirsiniz. Daha gerçekçi bir şekilde videolar üretmek için de üzerine çalıştıklarını söylüyorlar. Peki kimdir bu Runway firması diyecek olursanız, çünkü yani bir sürü firma var değil mi? OpenAI'ın dışında şimdi Midjourney'i de konuştuk. Runway'in kurucusu da Şili doğumlu bir teknoloji uzmanı, yazılım geliştiricisi ve şirketin hem kurucu ortağı hem de CEO'su olan Cristobal Valenzuela isimli bir teknoloji uzmanı var. Onun dışında iki ortağı daha var. Anastasis Germanidis ve Alejandro Matamala Ortiz isimli. Bunlar New York Üniversitesi'nde sanat öğrencisi olarak okurken tanışan göçmen öğrencilermiş. O şekilde tanışmışlar. Ve 500 milyon dolarlık bir değerlemeyle 50 milyon dolarda fon topladılar geçtiğimiz günlerde. Bu arada dünyanın en mutlu ülkeleri belli oldu. Türkiye'nin kaçıncı olduğunu merak ediyor musunuz bilmiyorum. Ama bu konuda güzel haberlerim var. Dünya çapında 150'den fazla ülkede küresel mutluluğu sıralayan Yıllık Dünya Mutluluk Raporu'nun 2023 sayısında Finlandiya bir kez daha en mutlu ülke oldu. Dünyanın en mutlu ülkesi olan, üst üste 6. kez dünyanın en mutlu ülkesi olan Finlandiya'nın yanı sıra Türkiye bir önceki yıla göre daha az mutsuz oldu ama yine de listenin sonlarında yer alıyor. Bu raporu Amerikan Analitik ve Danışmanlık Şirketi Gallup isimli bir şirket yapıyor. Onun verilerine dayanılarak hazırlanıyor. Ve 6 temel faktöre göre mutluluğu belirliyorlar. Onlar nedir? Sosyal destek, Devlet tarafından. Gelir, sağlık, özgürlük, cömertlik ve yolsuzluk. Bu yılki liste önceki yıllara benziyor fakat listenin en üst sıralarında yine aynı İskandinav ülkeleri bulunuyor. 2022'de olduğu gibi Danimarka bir kez daha ikinci sırada, İzlanda ise üçüncü sırada yer alıyor. Türkiye peki ne kadar mutlu diyecek olursanız 2022 yılında Türkiye en mutlu ülkeler sıralamasına 146 ülke arasında 112. sıradaydı. 2023 yılında ise Türkiye 137 ülke arasında en mutlu 106. ülke konumunda. Çalışmada Türkiye'nin neredeyse tüm parametrelerde zayıf olduğunu ve mutsuzluğunun da tabii bu parametrelere dayandığını görüyoruz. Yani coğrafyaya baktığımızda tabii mutsuz ülkelerin coğrafyası genelde birbirine yakın. Daha işte Afrika ve işte Suudi Arabistan, Asya taraflarını görüyoruz. Dünyanın en mutsuz 20 ülkesine baktığımızda Afganistan, Lübnan, Sierra Leone, Zimbabwe, Kongo, Botswana, Malawi, Tanzanya gibi ülke, Hindistan var. Hindistan en büyük ekonomiye sahip olmasına rağmen en mutsuz ülkelerden. O zaman coğrafya kader diyebilir miyiz? Herhalde diyebiliriz. Bugün çoğunlukla yapay zekadan konuştuk. Bu hafta Bill Gates de kendi blogundan 7 sayfalık yapay zekaya dair bir mektup yayınladı. Ve diyor ki yapay zeka çağı başladı. Tabii ki bunu hepimiz biliyoruz. Evet, 2023 özellikle bu yapay zeka senesi olacak. Ve öyle ki mikro işlemcinin, kişisel bilgisayarın, internetin ya da cep telefonunun yaratılması kadar hatta daha da belirleyici bir dönüm noktası olduğunu söylüyor. Çok heyecan verici olduğunu söylüyor. Özellikle kendisi de daha elverişsiz, daha gelişmekte olan toplumlara yardım yapan bir vakfa da sahip olan biri olduğu için özellikle eğitimden sağlığa bu tip konularda yapay zekanın gelişiyor olmasından büyük memnuniyet duyduğunu yazmış. Eğitimin böylelikle çünkü erişemeyen çocuklara erişebileceğini, sağlığın da aynı şekilde sağlığa, doktora erişemeyen insanlara erişebileceğini, böylelikle tavsiyeler, sağlık konusunda tavsiyeler verebileceğini söylüyor özetle. Fakat insanların bir yandan kötüye kullanma riskinin olduğunu da söylüyor. Yapay zeka teknolojisinin zamanla geliştikçe ayrıca insanların onu kötü kullanmasının yanı sıra kendi hedeflerini de oluşturabileceğini, süper zeki ve güçlü bir yapay zeka olma olasılığında olduğunu söylüyor ve bu konuda da endişeleri olduğunu söylüyor. Evet, bu konuda Sam Altman da, yani OpenAI'nin CEO'su da verdiği ABC News'a verdiği röportajında da aynısını söylüyor.
için aslında insanlığın en büyük teknolojisi olduğunu ve insanların her açıdan, her konuda, iş ya da sosyal hayatta yapay zekayı kullanarak kendi potansiyellerini artırabileceğini ama bir yandan da kötü emeller için de kullanabileceğini ve bir yandan da yapay zekanın gitgide daha fazla güç kazanabileceğinden bahsediyor. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Her hafta olduğu gibi bu hafta da yine karbondioksit seviyesine bakacağız dünya atmosferindeki. Geçtiğimiz hafta 12-18 Mart haftasında 420.10 ppm olduğunu görüyoruz. Bu ne demek? Yani 450 ppm olursa eğer dünya atmosferinin küresel anlamda ortalama 2 derece ısınacağını biliyoruz. Dolayısıyla aslında gitgide yaklaştığını görüyoruz. Geçtiğimiz bir sene önceki zamana baktığımızda 418.52 ppm, yani neredeyse 1,5 ppm seviyesinden daha fazla artmış. 10 sene evveline göre ise 23 ppm seviyesine artmış. Bu konuyu da her hafta hatırlatıyoruz ki bir şeyler yapmak gerektiğini unutmayalım ve devamlı hatırlayalım istiyoruz. Bu haftanın da Teknoloji, Mobil ve Trendler programının sonuna geldik. Önümüzdeki hafta yeni programda görüşünceye dek sağlıkla kalın, hoşça kalın.